Kendi yazdım. Epey zaman oldu kaleme aldım ama daha şeyine başlamadım profesyonel olarak da. Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Bugün bizim günümüz, mekana hoş geldiniz. Bugün bizim günümüz, mekana hoş geldiniz. Şerefler getirdiniz. Kuralım masaları, çekelim kafaları. Kuralım masaları, çekelim kafaları, atalım tasaları. Sefa geldiniz dostlar, hoş geldiniz ha dostlar. Sefalar getirdiniz, hoş geldiniz a dostlar. Tekrar hoş geldiniz efendim. Sağ olun, var olun. Bugün ilk günümüz haliyle ufak tefek hatalı kusurumuz olabilir. Sizlerin affınıza sığınıyorum. Şerefler getirdiniz, sağ olun. Devam ediyoruz programımıza.